Bunlardan bir tanesi de çok saygı duyduğum, Diyanet'e gelmiş insanların en nadidesi, bin Diyanet İşleri Reisine tekabül eden nadide-i fıtrat, Allah'la irtibatı kavi, makamı cennet olsun, Yaşar Tunagür Hoca andı. Yaşta benden büyük olduğundan dolayı ben İmam-ı Edirne'de müftüyken evladım derdi. Bir gün geldi, kendisi tayin etti beni vaizliğe. Hoca efendi demeye başladı, terbiye bu. Ben ne ona evlad olma liyakatını izhar edebildim, ne de hoca efendi olma liyakatını izhar edebildim. Neden sonra burada bu kampa da teşrif etti. Bir defa, iki defa arkadaşlara hitap ederken efendi hazretleri falan dedi. Terbiyesi, kemali buydu. Her yönüyle benim büyüğümdü. Kendi camimde vazifemi yaptıktan sonra hutbesini dinlemek için Selimiye'ye koştuğum hiç az değildir. Onun o heyecanlı konuşmalarını, içten konuşmalarını, şimdiki camilerdeki sun'iliğe mukabil, bana devri saadet ruhunu esasen orada sergileyen bir sesi, bir soluğu dinlemek için koşa koşa oraya bir kilometrelik yer gider onu dinlemeye çalışırdım.